Hepinize merhaba, ben Ayşe Kadaifçi. Evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle glutensiz elmalı turta tarifimi paylaşacağım. Peki elmalı turta tarifini yapmayan var mıdır? Bence çok azdır. Elma, tarçın, ceviz bir araya gelince mutfaktaki koku beni benden alan mutluluk hormonu salgılatan bir koku. Peki ben bugün ne yapıyorum? Dediğim gibi glutensiz halde bu elmalı turtayı yapıyorum. Glutensiz derken ne demek istiyorum? İçindeki unlardan bahsediyorum. Yani gluten içermeyen unlar kullanacağım. Ben bugünkü tarifimde badem unu ile glutensiz yulaf unu kullanacağım ve ikisini bir dengede paylaşacağım sizinle. Bu çok önemli glutensiz tariflerde. Çünkü glutensiz unlar deyince bir sürü un sayabiliriz ama tek bir unu kullandığınızda bu tariflerde lezzet istediğiniz şekilde ortaya çıkmıyor. Burada denge çok önemli oluyor. Denge derken ne demek istiyorum? Mesela badem unu, fındık unu, ceviz unu gibi, Hindistan cevizi unu gibi daha yağlı unları kullandığınızda bunların yanına işte yulaf unu, kinoa unu, karabuğday unu gibi diğer glutensiz unları eklediğimizde tariflerde daha bir lezzet, daha bir denge ortaya çıkıyor. O yüzden tek bir unu kullanmamanızı parantez açarak söyleyeyim, bir öneri olarak ifade edeyim. Ben birazdan hızlıca sizinle tarifime geçeceğim. Glutensiz elmalı turta tarifime geçeceğim. Malzemelerimi sayacağım size. Malzemem çok yok. Gayet pratik bir tarif. Dediğim gibi badem unu, yulaf unu, Hindistan cevizi şekeri kullanacağım. Soğuk bir yumurta ve soğuk sade yağ kullanacağım. Ben mutfağımda sade yağ kullanmayı çok seviyorum çünkü sade yağ çok kıymetli bir yağ. Adı üstünde sade. Yani tereyağın kaynatılarak kazein ve laktozdan arındırılmış hali. Ben mutfağımda bunu kendim yapıyorum. Yıllardır, yani uzun yıllardır da bütün mutfağımdaki tariflerimde hep sade yağ kullanıyorum. Ama sade yağım yok diyorsanız tereyağı yağıyla da bu tarifi yapabilirsiniz. Soğuk bir de yumurta kullanacağım. Bir hamur elde edeceğim. Bu hamurumu 1-2 saat kadar buzdolabında bekleteceğim. Eğer vaktiniz varsa size tavsiyem bir gece önceden hazırlamanız ve dolapta bekletmeniz. Hatta iç malzemeyi de aynı şekilde bir gece önceden hazırlarsanız ertesi günü malzemeler hazır oluyor. Servis etmeden bir yarım saat 40 dakika önce hemen hazırlayıp da fırına verdiğinizde ılık ılık da yemiş oluyorsunuz. Hatta bir de bir dondurmanız varsa şöyle bir rafine şekersiz veya bitkisel nasıl seviyorsanız üstüne koyduğunuzda muhteşem bir lezzet oluyor. Tarifime geçiyorum. Badem unumu, glutensiz yulaf unumu ve Hindistan cevizi şekerimi karıştırarak başlıyorum. Burada bu üçünü bir araya getirdikten sonra mikserimin hamur karıştırıcı bölümünü alacağım ve soğuk yumurtamdan soğuk sade yağımı ekleyip orada karıştıracağım. Bu işlemi elle de yapabilirsiniz ama elimizin ısısıyla orada bir erime olabiliyor. Hani hamurun daha da gevşememesi için ben mikser kullanmayı tercih ediyorum. Tartarak da gram olarak size bir de göstermek istiyorum. Hani bu bardağın dışında, bardak ölçüsü dışında bir de gram olarak da söylemiş olayım. Tarifimde 1,5 su bardağı Badem unu kullanıyorum. Bakalım 1,5 su bardağı badem unum kaç gram geliyor. Burada bir 80 gram oldu. 120 gram. 120 gram kadar badem unu kullanmış oldum. İçine yarım su bardağı kadar glutensiz yulaf unu kullanıyorum. Ben yulafı kendim alıp robotumda çekerek un haline getiriyorum. Siz de bu şekilde de yapabilirsiniz. İhtiyacım oldukça çünkü un olarak kullanıyorum. Her tarifte de un olarak kullanmadığım için bu şekilde tercih ediyorum. Yarım su bardağı dediğim gibi. Bakalım bu kaç grammış? Tarısını aldık ve bu da 42 gram, 40 gram diyelim. 40 gram kadar da glutensiz yulaf unu ekledim. 2 yemek kaşığı kadar Hindistan cevizi şekeri ekleyeceğim. Onu da bakalım. 20 gram kadar da Hindistan cevizi şekerimi eklemiş bulunuyorum. Bunu şunun içine alayım. Hepsinin üçünü. Şimdi unlarımı güzelce birbirine karıştıracağım. Sıra geldi unlarımla soğuk halde olan sade yağımı ve soğuk halde olan yumurtamı bir araya getirmeye. Mikserimde yapacağım bu işi. Yağımın kaç gram olduğunu da burada ölçmek istiyorum. 2 yemek kaşığı dolu dolu dedim size. 45 gram kadar geldi yağım ve bir yumurta. Önce unlarımı mikserime alıyorum. Yağımı ekliyorum. Ve bir yumurtamı ekliyorum. Ve mikserimi çalıştırıyorum. Evet, hamurum hazır. Şöyle göstereyim size. Çok fazla elle temas etmek istemiyorum yumuşamaması için. Şu şekilde gördüğünüz gibi süper bir hamur oldu. Bunu şimdi streç filme saracağım ve buzdolabında bir 2 saat kadar bekleteceğim. 2 tane elmayı rendeledim. Ocağımın altını yaktım. Bu ölçü için 2 tane elma yeterli geliyor. Ve elmalarımın üstüne 1 yemek kaşığı kadar Hindistan cevizi şekeri ekleyeceğim. Elmalarım sularını salacaklar. Elmalarım sularını salarken şimdi sıra geldi biraz tarçın ve ceviz eklemeye. Tarçın olarak ben Ceylon tarçın kullanıyorum. Bu tarçın gerçekten çok güzel bir tarçın. Piyasadaki o diğer satılan tarçınlardan çok farklı. Yani Ceylon olan tarçın çok başarılı bir tarçın. Bunu kullandıktan sonra zaten öbürlerini kullanmak istemeyeceksiniz. Bir çay kaşığı kadar da tarçınımı ekledim. Evet, içine birazcık da cevizimi ekliyorum.
Artık bunun ölçüsü sizin damak zevkinize, keyfinize kalmış bir durum. Güzelce hepsini bir araya getiriyorum. Evet, iç malzemem de hazır. Şu an sıcak. Onu da soğuması için bekleteceğim. Hamurum da buzdolabında zaten dinleniyor. Ardından ikisini bir araya getireceğim. Hamurum 2 saat kadar buzdolabında bekledi. Yeteri kadar sert bir kıvama geldi. Bu aşamada böyle çok yavaş davranmayalım. Çünkü bu hamur gevşeyebilir. Gevşediği zaman da glutenli bir hamur olmadığı için kalıbın içine koymakta zorlanabiliriz. Bu yüzden dolayı biraz hızlı davranaraktan ilerliyorum. Hamurun şöyle bir dörtte birlik kısmını ayırıyorum. Bunu en üstüne şekil vermek için kullanacağım. Bu işlemi hiç yapmaya da bilirsiniz. Eğer zor geliyorsa üstüne şekil vermek, kenarlarını galeta yapar gibi kıvırarak da yapabilirsiniz. Hamurumu ikiye böldüm ve şimdi devam ediyorum. Kalıbımı önüme alıyorum ve kalıbımın içinde hamurları böyle kalıplara paylaştırıyorum. Elimle hızlıca şekil veriyorum. Evet, bu şekil aldı. Sıra öbürüne geldi. Evet, şekil verdim hamurlarıma. Şimdi sıra geldi iç dolgu malzemesiyle içlerini doldurmaya. Bu aşamada eğer dediğim gibi istemiyorsanız bunu da ayırmadan hamurlarınıza katarak yapabilirsiniz. Ve kenarlarını hani galeta yapar gibi şöyle kıvırarak şekil verebilirsiniz. Hani turta gibi üstüne şekil vermek zorunda da değilsiniz. Zor geliyorsa bu kısmını bu şekilde yapın. Şimdi bu hamuru ne yapıyorum? Bu hamuru da açacağım. Şöyle üstüne bir yağlı pişirme kağıdı koyacağım hatta. O zaman daha kolay oluyor. Bu şekilde bastıracağım.
Elmalı turtalarım hazır. Şimdi onları fırına vereceğim. 160 derecede turboda yaklaşık yarım saat kadar pişireceğim. Daha yüksek ısıyı kullanmayacağım. Glutensiz tariflerde, özellikle fındık unu, badem unu kullanılan tariflerde içlerindeki yağların trans yağ dönüşmemesi için 160 derecenin üstünde pişirmemenizi öneriyorum. Şimdi fırına gidiyorlar. Glutensiz elmalı turtalarım hazır. Mutfağımı mis gibi kokuttular. Şimdi onları soğumaları için buraya hazırladım. Gördüğünüz gibi sağlıklı bir tarif. Aynı zamanda görseli de güzel olabiliyor, sağlıklı da olabiliyor. Rafine şeker ve gluten olmadan da bir tarif gayet lezzetli olabiliyor. Bu videomu sonuna kadar seyredenler için küçük bir tüyo vermek istiyorum. Ben şeker olarak Hindistan cevizi şekeri kullandım ama bunu alternatif olarak eğer isterseniz dut kurusu da kullanabilirsiniz. Kuru dutları rondodan geçirdiğiniz zaman bayağı böyle şeker gibi oluyorlar. Bir kavanozda muhafaza ettiğinizde dilediğiniz tarifte rafine şeker kullanmanız gerektiği zaman onu kullanabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Tarifimi yaptığınız zaman da bana fotoğraflarını lütfen yollayın. Çok sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.